Karşımızdaki birey çocuk mu yoksa bir yetişkin mi? Öyle mi bakmalıyız? Yani bunun ayrımını nasıl yapacağız ya da bir geçiş dönemi diyerek mi bakacağız? Bu bir e, soru olsun. İkinci soru da kız çocuklarında ve erkek çocuklarında e, farklı geçiyor mu ergenlik dönemi?
Önce bunu, evet. Şimdi şöyle bir şey düşünün e, Asım Bey. Çocukluktan yetişkinliğe geçecek ama arada bir dönem. Bu dönemde çocukluktan yetişkinliğe geçer geçmez çocuk bencilleşiyor. Üç tane aşamayı sağlıklı bir şekilde geçirteceğimiz bir dönem yetişkinleştirmek için.
Hı hı.
Önce bencillik döneminden işbirliği yaptığımız, sorumluluk verdiğimiz bir döneme geçireceğimiz bir dönem bu dönem. Ne demek bu? Şimdi çocukluk sıfır altı yaş dönemiyle ergenlik döneminde eşdeğer görüyor. Bugün uzmanlar diyorlar ki aslında sıfır altı yaş döneminin yeniden yaşanmasıdır. Hatırlarsınız sıfır altı yaş döneminde de çocuk bencildir. Bütün dünya kendi etrafında dönüyor zanneder. Bütün oyuncaklar kendindir, annesi kendindir, eşyaları kendindir, ben merkezlidir. Yani her şey benim için, o zaman ben niçinimi öğreneceği bir dönem. İşte bunun ikinci versiyonu, ikinci sezonu da ergenlik dönemi. Ergenlik döneminde de gençte bir bencillik başlıyor.
Hı hı.
Yani kendi düşünüyor, kendi odası, kendi kararları, kendi hayatı, kendi düşünceleri, kendi kendi bir benle oluşan bir dünya kuruyor. Şimdi gidip çocuğa ya ne kadar bencilsin, işte bak ben sofrayı kurdum, sen neden gelip kaldırmıyorsun, çok bencilsin, böyle diyeceğimize onu o bencillik aşamasından bu tarafa doğru işbirliği aşamasına.
Hı hı.
Evet, gençler bu kadar kapasiteleri var, doğru, bizden üç bin kat daha hızlı çalışan bir sistemleri var ama bunu nasıl kontrol edeceklerini, nerede nasıl kullanacaklarını bilmiyorlar. Bizden istedikleri şeyler onlara, onların kendi beyinlerinin yapamadığı bir şey. Sınır koymak, kuralları koymak ve onlarla işbirliği yapmak. Bak, hepimiz bu evde yaşıyoruz. Bu işin düzenli gitmesi için ben şunu yapıyorum ya, senin de şunu yapman gerekiyor, öbürünün bunu yapması gerekiyor. Bir işbirliği teklif ediyorsunuz.
Hı hı.
Ama onun da dahil olduğu, kabul et, yani cebren, tehdit ederek değil. Sana para veriyorum artık para vermem, okula göndermem, sana şunu yaptım. Bu tür şeyler çocuklarda biraz önce söylediğim tehlike sınırına gitmeyi daha da tetikleyen bir şey. Yani tehdit ettiğiniz an çocuğu tetiklemiş oluyorsunuz. Yani iyice tehlikeli şeyler yapacak davranışlar, risk alma eğilimini arttırmış oluyorsunuz. Ama işbirliği yapıyorsunuz çocukla. Diyorsunuz ki işte ben mesela sofrayı kurdum, sen toplayabilirsin. İşte ödev, ben de çalışıyorum, bak sen de derslerini vaktinde yerine getirmelisin. Kardeşini okuldan sen alabilirsin, bir sorumluluk veriyorsunuz. Her neyse yani işbirliği yaparak sorumluluk veriyorsunuz. Her ne kadar hoşlarına gitmemiş gibi gözükse bile aslında gençlerin aradığı şey karşılarında kendilerine güvenecekleri, ne yapıp ne ettiğini bilen aklı başında insanlar. Çünkü kendi bunu bilmiyor. Siz sağlam duruyorsunuz, sabit kurallarınız var, ne yapılıp ne edileceğini söylüyorsunuz. O ona göre hareket etmek istiyor.
Hı hı.
Bir. İkincisi, Genç erkeklerle kızlar arasındaki fark, şarjı takıyorum.
Evet.
E, fark meselesine gelince de elbette ki farklı. Yani erkeklerle kızlar arasındaki ergenlik dönemi farklı. Hatta daha önceki dönemlerde çok fazla sosyal baskıdan dolayı çok nadir kız çocuğu ergenlik dönemini belirtecek davranışlar göstermiştir. Çünkü böyle eskiden utanılacak bir şey olarak gösterildiği için bu ergenlik dönemi insanlara e, çok ayıp.
Hı hı.
Ergenlik dönemini gizlemek, saklamak, ona ait bütün belirtileri ortadan kaldırmaya çalışmak gerekiyordu. Ama günümüzde artık sanki ergenlik dönemine girmek böyle havalı bir şey gibi. Yani hatırlıyorum bizim çocuklarda vardı. İşte küçük arkadaşlarıyla konuşuyorlarmış. Biz ne zaman ergenlik dönemine gireceğiz? Az kaldı, üç yıl kaldı, beş yıl kaldı. Yani böyle bir ödül gibi, bir tören gibi bir şey yani. O, olağanüstü bir olay gibi bakıyorlar. Bizim dönemimizde çok ayıp gibi, utanılacak bir şey gibiyken kız çocuklarını hasreten daha böyle kapalı geçse bile erkek çocuklarında daha rahat geçiriliyordu. Toplumlara göre değişiyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ama bugün artık kız erkek ayrımı yok. Ergen ergen, işte kız erkek farkı yok. Çünkü aynı hormonlar salgılanıyor.
Evet. Evet.
Aynı süreçlerden geçiyorlar. Aynı YouTube'u seyrediyorlar. Aynı TikTok'tan etkileniyorlar. Sosyal medyada aynı şeylerden etkileniyorlar. O hormonları etkileyen dış faktörlerin hepsi aynı, aynı şekilde onlara geliyor. Aynı uyarıcılar.
Evet. Şimdi az önce kullandığınız bir ifade çok e, ilgimi çekti açıkçası. Bu aslında hepimizin kullandığı bir ifade. Neydi o? Eğer ergen karşısında ne yaptığını bilen, hayatı kurallar içerisinde, kurallar, kurallar manzumesi içerisinde düzgün yürüyen e, birisiyle çalışıyorsa, beraber vakit geçiriyorsa, onun yol göstericiliğinde hayatına devam ediyorsa bu iyi bir şeydir. Enerjisini oraya teksif etmiş olur. Ama eğer bu dönemde annesinden ve babasından bu liderliği, rehberliği göremiyorsa o zaman kendisine rehber olabilecek dışarıda figürler arıyor. İşte o zaman kötü arkadaş meselesi ya da kötü figür meselesi devreye giriyor. Asıl tehlikede, tehlikelerden biri de bu olsa gerek. Doğru mu?
Şimdi e, görüştüğümüz ergenler, ergen demeyeyim de gençlerle görüşürken anne babasını tarif ediyor birisi. Diyor ki hocam o da oturuyor ağlıyor. Babam da diyor oturuyor benimle beraber ağlıyor. Annem de ağlıyor.
Hı hı.
Çaresiz kalmış. Şimdi düşünsenize bir ergen var. Duyguları nasıl kontrol edeceğini bilmiyor. Muhakeme gücü var ama nasıl kullanacağını bilmiyor. Kendi bile şaşırmış yani haline. Karşısında iki tane büyük yetişkin, onlar da ağlıyorlar.
Hı
Şimdi nasıl onlara güvenebilir ki? Onlardan nasıl destek alabilir ki? Alamaz. Bu defa dışarıda saçma sapan bile olsa bir arkadaşı kendinden emin, dediği dedik, çaldığı düdük bir arkadaşı diyor ki gelin haydi şunu yapıyoruz, şuradan atlıyoruz, zıplıyoruz.
Önünde bir otorite görüyor, bir güç görüyor, arkasından gidiyor. Yani bir sürü gençlik çetelerine bakın. Bir tane ne dediğini bilen, yanlış ya da doğru birisi var.
Hı hı.
Onlar da onun arkasından gidiyorlar. Bu iyi anlamda da kullanılabilir. Gidiyorsunuz, sizden büyük bir akranınız var. Çok oturaklı, ne dediğini biliyor, ne söylediğini biliyor. Yaptıkları arasında çelişki yok. Ailenizden daha çok onu tercih etmiş olursunuz. Yani burada aile figürü çok önemli bir şey.
Hı hı.
Şimdi bakıyorsunuz, aile öfkeleniyor, bağırıyor, kızdırıyor, bir şeyleri bir yerlere fırlatıyor. Biz ne diyoruz? Ergenler öfkeleniyor, bağırıyor, çağırıyor, bir şeyleri bir yere fırlatıyor. Şimdi ne fark kaldı? Çocuk nasıl öğrenecek? Duygularımı nasıl kontrol edeceğim? Rol modeline bakacak değil mi? Rol model her şartta sakin, kızmıyor, öfkelenmiyor, kınamıyor, eleştirmiyor, küsmüyor, ağlamıyor, işte şiddete başvurmuyor. Şimdi bakın e, Asım Bey, Peygamber Efendimiz'le ilgili bir hadise var biliyorsunuz. Bir tane çocuk ezan okunurken ezanı taklit ediyor.
Hı hı.
Efendimiz de onun yanına geliyor, saçını okşuyor. Ne kadar güzel sesin varmış diyor senin. E, benim müezzinim olur musun diyor. Yani bir anda bir insanın bütün hayatını değiştirecek bir cümle değil mi? Bundan sonraki hayatı bambaşka bir hale geliyor. Şimdi çocuğunuz diyelim ki saçma sapan bir müzik dinliyor. Böyle zambur zumbur işte bari bugünlerde çok popüler müzik türleri var gençler arasında. İşte bu ne saçmalık, kaç kere dedim sana bunu çalma diyorsun, kapat şunu, işte bu zımbırtıyım diyorsun. O da söylüyor bu sırada, diyor ya senin ne kadar güzel bir sesin varmış. Aslında hiç düşündün mü sesini geliştirmeyi ya da bir şey çalıyor mesela, dambudu dumbudu bir şey çalıyor. İşte sana bir müzik aleti alalım mı dedin. Yani bir anda onu ötelemekten bu tarafa doğru çekmiş oldun. Yaptığı şey ne kadar saçma olursa mutlaka meşru dairede onun bir karşılığı vardır.
Hı hı.
Yani o hareket ne kadar saçma olursa. Saçını boyamak istiyor mesela. Kırmızıya, mora, pembeye. Mesela boyayabilir yani bunu değil mi? Yani şimdi buradan dediğim gençlerin aklına karpuz çekirdeği düşürmüş olmayayım da. Mesela zaten örtüyorsa veya işte çok fazla sosyal ortamda bulunmuyorsa. Yani bunun için bütün dünyayı yakmak mı daha önemlidir? Onunla saçını boyadıktan sonra kuracağınız diyalog mu daha önemlidir? Veya başka şeyler de olabilir. Bizim onlara karşı rol model olmadığımız hiçbir şeyi talep edemeyiz. Çocuk bilecek ki duygular kontrol edilebilir. Ne kadar öfkelenirsek öfkelenelim. O öfkelendi, kızdı, bağırdı. Gittiniz yanına. Dediniz ki bak ben konuşmak istemiyorum. İstemiyorum dedi. Çıktınız oradan. Sakinleşti, geldi. Diyorsunuz ki sen kızınca bağırınca ortalık karışıyor. Farkında mısın? E sen böyle öfkelenip sağa sola saldırınca evdeki düzenimiz, huzurumuz bozuluyor.
Hı hı.
Hatta ben de öfkeleniyorum. E sen öyle davranınca ve ben öfkelenince artık seni anlayamıyorum. Buna bir çözüm bulmamız gerekmiyor mu? Bakın sizi çocuğu bir anlaşma zeminine çekiyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Yok gittim ben onun kapısına bir kere, o beni dinlemedi, ne hali varsa görsün, o ayağıma gelmeden bir daha ben onun yanına gitmem gibi hiç barışa uygun olmayan tepkilerle çocukları ötelememiz, işte uzaklaştırmamız onlara da bize de bir faydası olmayacak bir şey.
Hı hı.